Hala Galatasaray'ın ana planı aslında Ederson üzerine. Ama önce bir Donnarumma hamlesi yapıldı bir anlamda. Stratejik bir hamleydi o. Ederson için Manchester City'nin belli rakamlara düşmesi için. Yani orada verilen mesaj şu. Hani tek çaremiz siz değilsiniz. Alternatiflerimiz de var mesajı vermek istedi Galatasaray. Hem Ederson'a hem Manchester City'ye. Ama tabii ki Donnarumma'nın maliyetinin çok yüksek olması biraz Galatasaray için doğru bir koz olmadı belki de. Fakat şimdi Alisson ismi konuşuluyor. Zaten aylar evvel de hani potansiyel kaleci adayları arasında Galatasaray'ın görüştüğü, fiyat aldığı, rakam aldığı kaleci adayları arasında Alisson vardı. Şimdi Liverpool kulübüyle de yaşadığı bir problem var. O da ayrılmak istiyor. Belki de Alisson da bir fırsat transferi niteliği taşıyan bir oyuncu hamlesi haline gelebilir. Galatasaray şimdi bence hala ana planı Ederson. Ama Manchester City'yi 10 milyon euronun altına düşürebilmek, Ederson'u da bir anlamda burada koz olarak kullanıp Galatasaray'ın teklifini kabul edip Galatasaray'a gelmeyi istediği için Ederson'u da Manchester City'ye karşı bir koz olarak kullanmak istiyor bence Galatasaray. Yani yoksa Okan Hoca'nın birinci planı Ederson. Alisson'a gelecek olursam Alisson'un istediği en son rakam benim bildiğim kadarıyla 15 milyon euro. Bu rakamları Alisson eğer düşürebilirse Galatasaray 8'e 9'a, çünkü Ederson'la 8'e anlaştı Galatasaray. O noktaya düşürürse o zaman Alisson daha ciddi bir potansiyel aday olur. Ama 15 milyon euro rakamlarını ben Galatasaray'ın Alisson'un şu anki tabloda karşılayacağını düşünmüyorum.